Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde kaşarlı poğaça yapacağım. Burada bir su bardağı suyumuz var. Burada bir su bardağı sütümüz var. Burada bir çay bardağı yağımız var. Bir tane mayamız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da 100 gram sarı yağımız var. Burada da kaşarımız var. Burada da bir yumurtamız var sevgili takipçilerim. Şimdi tasımızı alıyorum. Burada da 5 bardak unumuz var. Bakalım kaç bardak un gidecek. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ellerimi de önceden yıkamışım. Suyumuzu boşaltalım. Şimdi sütümüzü boşaltalım. Mayamızı da boşaltalım. Burada yağımız var. Bir tane şekerimiz, 2 yemek kaşığı şekerimiz var. Şimdi bunu bir güzel karıştıralım spatula ile. Yumurtamızı da kıralım. Bir tane tas alalım oradan da yumurtamızı. Burada da 5 bardak unumuz var. Tuzumuzu unun üstünden dökeceğim. Ellerimi önceden yıkamışım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuzu boşaltalım. Şimdi yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Sabahına biz de kahvaltımızda poğaça yapacağım kaşarlı çayla içmek için. Daha kimse kalktığı yok. Açık. Şimdi hamurumuzu yoğurdum sevgili takipçilerim. Ben bunun malzemesini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yani şu kadar unumuz kaldı. Ben ölçerim. Videomun altına yazarım. Şimdi bezelerimizi alacağım sevgili takipçilerim. Bunu ben mayalatmayacağım. Mayalatmadan yapacağım. Hava sıcak. Çünkü yapamam sıcakta. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Tasımıza, tepsimize un sepelim. Mayalatmadan yapacağım. Çünkü hava çok sıcak olduğu için mayalatmayacağım. Bismillah. Şimdi bezelerimizi aldım sevgili takipçilerim. Bunun üzerini örteceğim. Bir 10 dakika kadar durduracağım. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi üzerlerine oda sıcaklığındaki tereyağını koyuyorum sevgili takipçilerim. 100 gram tereyağı ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Dursun. Yani yağları biraz dursun, yağları hafif gevşesin biraz da. Ondan sonra ki kolay açılsın. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum 10 dakikanın arkasından. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle hemen açtıralım. Bir şey tabağı, küçük şöyle servis tabağı kadar yapacağım. Yani peynir tabağı kadar. Şöyle kenara alacağım. Şöyle alacağım kenara. Çok da güzel olacak, yumuşacık güzel poğaça sabah kahvaltısına çok güzel olacak. Bunu da bunun üzerine koyalım. Şöyle koyalım. Bunu da yani üçünü bir üstüne koyacağım. Üçünü bir öyle yapacağım. Üçer üçer koyacağım üst üste. Bunu da bunun üzerine koyacağım. Ondan sonra bunu şu tepsimizin üzerine alacağım. Üç tanesini, ikisini üçer üçer koydum üzerine. Şimdi bunları da yapıyorum. Üçer üçer üzerine koyacağım. Yani fazla uzun olmasın diye ben fazla göstermiyorum. Zaten hani doğru dürüst izlenmiyor için ben biraz kısa tutuyorum. Hava sıcak olduğu için hemen kabardı sevgili takipçilerim.
Şimdi yaptım sevgili takipçilerim. Poşetleyeceğim, bir 5 dakika kadar bekleyecek. Bunu da buna geçirin. Şöyle dursun. 5 dakika kadar dursun. Ondan sonra kabarsın biraz. Ondan sonra görüşürüz. O da güzel kabardılar. Sevgili takipçilerim, siz biraz daha bu hamurdan biraz daha yani 12 tane beze çıkartabilirsiniz. Ben iri yaptığım için 10 tane beze çıkardım. Siz 12 tane beze çıkarabilirsiniz. Ben ufak yapmayı sevmiyorum. Siz ufak yapabilirsiniz. Çok da güzel kabarmış. Şimdi böyle hepsini üçer üçer açıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi oklavayı vurmayacağım. Şöyle eline yapacağım. Hemen katlayacağım böyle hemen. Şöyle yapacağım. Bunu da üzerine attıracağım. Aha, şöyle yapacağım. Kartıyla keselim. Bunu dört boğa keseceğim. Bir, iki, böyle dört işte. Şimdi kaşarlarımızı üzerine koyacağım. Kaşar biraz büyük olmuş. Şöyle yapıyorum. Aha, bunu da böyle yapıyorum. Aha. Şöyle elimde yuvarlıyorum. Tepsimizi getirelim ki üzerine koyalım. Daha aynı işlemi yapacağım. Şöyle. Buna da aynı işlem. Birer tane kaşar koyuyorum. Hamuru da çok güzel geldi. Çok da güzel oldu yani. Yumuşacık güzel oldu. Çok güzel olacak, çok. Şöyle iyice kapattırıyorum ki kaşarı çıkmasın pişmeden. Şöyle de yapıyorum. Ondan sonra tepsimizin kenarına koyuyorum. Şimdi diğerini yapacağım. Ona da aynı işlemi yapacağım.
Bunları da Ahmet'e, iki tane de Ahmet'e patatesli yapıyorum. Ona peynir yasak olduğu için patatesli yapıyorum. Onunkileri daha güzel olacak. Bak kocaman kocaman doldurdum içlerini. Çok güzel olacak onunki de. Ahmet'e yasak olduğu için ona patatesten yapıyorum. Şöyle yapalım ki çıkmasın. İyice buralarını yapıştıralım. Yaptım, bitirdim. Şimdi üzerlerini örteceğim. Bir 10 dakika duracak. 10 dakika sonra görüşürüz yumurtasını sürerken. Çok da güzel mayası geldi sevgili takipçilerim. Yani çok güzel kabardılar. Şimdi yumurtasını süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtasını da sürelim. Havasını söndürmeden. Şimdi sonunu da sürüyorum sevgili takipçilerim. Fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış fırına. Bizim fırınımızın da şeyi yoktur, derecesi. Bizim fırın davul fırın olduğu için derece vermiyorum. Şimdi sevgili takipçilerim, bu jiletine üzerine birer çizik atacağım. Dikkatli bak, elimi de kesmiyor. Bunlar hemen keskindir. Şöyle bir çizik atacağım. Havasını söndürmeden. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza veriyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırına götürelim. Çok da güzel oldu. Çok da güzel kabardı. Çizik de attım. Çizikler de şöyle açıldı. Güzel oldular. Şimdi fırına veriyorum. Peynirli, kaşarlı poğaçamız pişti sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Yakın çekimde al. Çok güzel kabardılar. Çok güzel oldular. İstersen altlarını da göstereyim sevgili takipçilerim. Altları da çok güzel. Biraz sıcak olduğu için elimi yakıyor. Hani bizim kırma adetimiz yoktur. Ben kırmıyorum sevgili takipçilerim. Servise hazırdır poğaçamız. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. Çok çok şöyle bir yakın çekimde al. Çok güzel kabardılar. Hadi hayırlı günleriniz olsun.